Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar gizlice bütün giysileri toplamaya çalışacağım. Yani arkadaşlar bunun şapkalar da dahil. Arkadaşlar azıcık korkuyorum açıkçası, şurada adamlar var. Adamları şimdi iteleyeceğim, inşallah olur. Arkadaşlar bu arada eve koala almak hangilerinizin aklına daha geldi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, attım adamları. Evet arkadaşlar, şimdi biraz rahat açılayım ama beni görmemeleri gerekiyor. O yüzden şuradaki bazı giysileri topluyorum. Evet arkadaşlar, buradaki giysilerin hepsini toplamak küçüklükten beri hayalim olmuştur. Bunların hepsini toplayıp giymeyeceğim arkadaşlar. Yani hepsini toplayıp çöpe atacağım arkadaşlar. Çok mutlu olmuşumdur. Arkadaşlar küçükken bir keresinde küçük bir hesaplayıcım vardı. Geleceği hesaplayabiliyordu. Tabii ben bozmadan önce. Evet, sen de gülüyorsun oradan. Evet, ben bozmadan önce arkadaşlar küçük bir hesaplayıcım vardı. Evet arkadaşlar, şimdi şefin yanındakileri kapıyorum. Şef de amma fark etmez adammış. Ama benim için fark etmez. Neyse. Şef amma fark etmez adammış. Benim için de fark etmez. Neyse, o hesaplayıcımı bir keresinde bozmuştum ama bozmadan önce beni yakalayıp ve bütün topladıklarını hepsini bir odaya kapatacaklarını ve benim de bütün hepsini çöpe atacağım vardı. Yani ne kadar saçma bir şey değil mi? Neyse artık bunların hepsini de koyarım. Ya şapkaların büyük bir çoğunluğu girmiyor zaten. Yani büyük bir çoğunluğunu sokamıyoruz. Olmuyor. Bunların girdiklerine eminim, başörtüleri varmış bu. Evet. Evet. Neyse, önemli değil. Neyse, bunu da sokarım. Bunları nasıl taşırız? Bunları elimde taşıyacağım büyük ihtimalle. Bir saniye. Arkadaşlar yani şimdi bunların hepsini toplamış bulunuyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bütün buradaki her şeyi atacağıma göre şimdi şefi dışarı atacağım. Şimdi şef dışarı git. Evet. Hepsini toplamış bulunuyoruz arkadaşlar şimdi. Bir saniye, bir saniye. Sen bütün her şeyi nasıl topladın? Ya topladım işte. Nasıl izin verdi bu manyaklar? Bir şey bunu her şeyi toplamış. Bizi de ittirmişti zaten. Geliyoruz. Madem bütün dağınıklığıyla orada kalsın. Arkadaşlar size bahsettiğim küçükken hesaplayıcılarım yalnız söylememişler. Bir saniye, bunları da çöpe atacağım. Burada ben yıllarca yaşayamam ama.
Şunların hepsini şuraya atarsam bunlar da şok olurlar. Hatta krampeti bile atabilirim. Oha, bunlar çok zor. Ver abicim, onları da atayım. Arkadaşlar şimdi çıktım. Herkes kafayı yemiş olduğu için çıkmayı becerdim. Aa, bunları atmayı unutmuşum ya. Ne büyük ayıp. Atıyorum bir saniye. Sizi de mi atsaydım? Hayır, bizi atma. Arkadaşlar şimdi biz her şeyimizi yerken... Pardon, bir süt alabilir miyim? Evet, biz her şeyimizi yerken... Benim canım şeyim de içerken... Neyse ben de içeyim arkadaşlar, bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle ki arkadaşlar ben bütün hepsini çöpe attım. Arkadaşlar gerçek hayatta böyle bir şey yapamazsınız. Yani izin vermezler. Evet, olmaz böyle bir şey. Evet, böyle bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Yani normalde böyle bir şey yapmanıza kızarlar, izin vermezler, polislik durumlar olur. Arkadaşlar o yüzden burada gördüğünüz her şey hayaldir. Arkadaşlar tabii ki bu tip oyunlarda bunların hepsini yapmanız kolay oluyor. Yani çünkü canınızın istediği bütün senaryoları kurabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar bunu gerçek hayatta yapmayınız. Veya kötü örnek olunmaması için yani çok fazla bunu fazla gerçek düşünmeyiniz. Yani burada gördüklerinizin hiçbiri gerçek değildir. Arkadaşlar adamları da o şekilde fırlatamazsınız. Sanırım bugünün en komik kısmı da orası oldu. Adamları fırlattım arkadaşlar. Adamları çok kötü bir şekilde fırlatmadım ama ne yapayım yani, beni de o kadar sinirlendirmeselerdi. Orada da durmasalardı. Neyse arkadaşlar, yani burada gördüğünüzün hepsi bir şey değil ama arkadaşlar birazdan göstereceğim şeyi gerçekten yapabilirsiniz. Hanımefendi, bir şey soracağım. Efendim. Benim. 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 Bunu da yapamazsınız. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bir şakaydı. Evet arkadaşlar, akşam olmuş. Evet arkadaşlar, ben çok fazla delirmeden hoşçakalın. Evet arkadaşlar, geceyi burada geçirmedim. Evet, manyak değilim. Geceyi burada geçirmedim. Eve gittim. Yani evet arkadaşlar, size ne olduğunu anlatıyorum şu anda. Eve gittim. Uyudum. Ve rüyamda o adamların benim ileride açmak istediğim giysi mağazasına gelip bütün her şeyi mahvettiklerini gördüm arkadaşlar. Hiç güzel bir davranış yapmadığımı düşündürecektim ki bir şey fark ettim. Yanımdaki kişi adam değilmiş.
Uyudu, saldır. Evet, çok güzel. Şimdi seni oraya kapatmak isterdim. Allah, vallahi da billahi de kapattım. Seni oradan çıkarmam için bir neden söyle. Sen Wednesday değilsin. Aslında doğru diyorsun. Evet arkadaşlar. Buraya neden bu şekilde geldiğimi bilmiyorum. Neyse. Bu şekilde durayım. Evet. Aslında şöyle azıcık uyuyabilirim biliyor musunuz? Sabah şöyle.